Başarılı insanları hepimiz imreniriz ve ilham alırız. Yöntemlerini, ilerledikleri yolları merak ederiz. Onları araştırır ve onları uygulamaya çalışırız. Uzun süreler boyunca yapılan araştırmalar, başarılı insanların birçok ortak özelliğinin olduğunu, doğru hedefler belirleyebilmek ve doğru adımlar atabilmek için kullandıkları yöntemlerin birbirlerine çok benzediğini ortaya koymuş. Peki nedir bu ortak özellikler? Birincisi, doğru hedeflerin peşinde koşmak. Başarılı insanlar objektiftir ve gerçekçi hedefleri vardır. Ne aradıklarını, ne için mücadele ettiklerini bilirler. Ulaşamayacakları ya da kendilerinden bir şey katmayacak hedeflerin peşinde koşmazlar. Dolayısıyla kişiliğinize ve yeteneklerinize uygun hedefler belirlemelisiniz. Siz de bu doğrultuda planlı bir şekilde ilerlerseniz başarı kaçınılmazdır. Maalesef bu konuda şöyle bir gerçek var. Başarımızın önüne geçen gerçekler var. Nedir? Hedeflerimizi biz değil, bizim yerimize başkalarının vermesidir. Bu tıpkı başka birinin kıyafetini üzerimize bir türlü giydirmeye, oturtturmaya benziyor. Olmaz. Hayatımızı biz yönlendirmeliyiz. Kendi kişiliğimiz ve yeteneğimize uygun hedefleri biz koymalıyız. Tabii ki bu konuda uzmanlardan, büyüklerimizden destek alacağız. Ama unutmayın, hayat bizim hayatımız. Hedeflerimizi belirlerken SMART tekniğinden yardım alabiliriz. SMART tekniği, spesifik, yani forma girmek. Ben spor yapmalıyım geniş bir ifade. Fakat haftanın üç günü, dört günü spor yapacağım dediğimiz zaman onu netleştirmiş oluyoruz. Dil öğrenmek istiyorum. Bu çok geniş bir ifade. Havada uçuşan, ayağı yere sağlam basmayan bir ifade. Netleştirmemiz lazım. Ben günde şu kadar süre dil öğrenmek için ayıracağım. Ya da kitap okumak istiyorum. Yine geniş bir ifade. Bir haftada şu kitabı bitireceğim ya da günde şu kadar sayfa kitap okuyacağım. Spesifik olmak. Bu çok önemli. Çünkü hedefleriniz için belirli bir parametreler kullandığınızda doğru adımlar atma ve hedefinize ulaşma şansınız daha yüksek olur. Diğeri de ölçülebilir olmaktır. Hedeflerinizi koyarken kaydettiğiniz ilerlemeleri ve aşamaları kontrol edebileceğiniz bir ölçüm tekniğiniz olmalı. Böylece önünüzü daha iyi görür ve başarının başarıya getirdiğini anlarsınız. Aynı zamanda ulaşılabilir olmak. Bir hedefin ulaşılabilir olması çok önemlidir. Yapabileceğiniz ve yapmak isteyebileceğiniz bir şeyin olması gerekir. Eğer kendi kendinize bu hedefe nasıl ulaşabilirim diye soruyorsanız ve bu cevabı alamıyorsanız hedefiniz yeterince gerçekçi değil. Hedefiniz ulaşılabilir olmalı. Diğeri de uygun olmaktır. Hedeflerinizin kişiliğinize ve yeteneklerinize uygun olması gerekir. Maalesef kendi kişiliğine ve yeteneklerine uygun işleri tercih etmeyen kişiler çok üzüntü yaşıyorlar. Aynı zamanda belirli zaman aralığı dahilinde olması gerekir. Hedeflerinizi belirli bir zaman aralığı içine yerleştirmelisiniz. Eğer hedefinize ulaşmak için son bir tarih belirlediyseniz bu hedefinize odaklanmanızı sağlar ve sizi bu noktaya Belirlediğiniz süreden önce ulaşmak için adeta kamçılar. Eğer belirli bir tarih yoksa o iş hiçbir zaman sonuçlanmayacak. Kararlı olmak ve çabuk harekete geçmek. Maalesef birçok insan hayalini kurdukları başarı hikayelerini yaşayamıyor. Bunun en önemli nedenlerinden biri hiç harekete geçmiyor olmaları. Bilgi tek başına sizi geliştirmez. Sizi asıl geliştiren bu bilgilerin size ne kattığını ve hayatınızı ne şekilde değerlendirebileceğini görmektir. Bir şeyi bilmekle onu nasıl yapacağınızı bilmek arasında büyük bir fark vardır. Harekete geçmediğiniz sürece bilgi de zeka da hedeflerinize ulaşma konusunda bir katkı sağlayamaz. Meşgul değil, üretken olmak. Başarıyı getiren bilinçsizce çok çalışmak değil, akıllıca çalışmaktır. Çünkü çok çalışmak ya da sürekli bir şeylerle meşgul olmak daha iyi şeyler yapmak anlamına gelmez. Önemli olan dolu bir programa sahip olmak değildir. Programınızı daha verimli çalışabileceğiniz şekilde düzenleyebilmektir. Çözüm sakinleşmekten geçiyor. Nefes alın, şöyle bir arkanıza yaslanın, yapmanız gerekenleri gözden geçirin. Acil ve önemli şeyleri ilk sıralara koyun. Harekete geçin ve aynı anda birden fazla işle uğraşmayın. İki saatte bir mola verin. Önemli olan ne kadar çok çalıştığınız değil, ortaya ne koyduğunuzdur. Mantıklı ve bilinçli karar almak. Uzun vadeli ve sürdürülebilir hedefler belirlerken duygularımızla hareket etmek bizi yanlış yola sürükleyebilir. Duygulara dayanarak alınan kararlar genellikle minimum oranda bilinçli düşünceyi barındırır ve farkındalıktan çok anlık hislerle şekillenir. Duygularınızın mantığınızın önüne geçmesine izin vermeyin. Hayatınızı değiştirecek kararlar almadan önce gerekli tüm bilgileri edinin ve sahip olduğunuz tüm olasılıkları değerlendirin. Mükemmelliyetçi olma fakat işini iyi yap. Çoğumuz kendimizce mükemmelliyetçiyiz. Kendimiz için en iyisini isteriz. En yüksek hedefleri koyarız. Kendi standartlarımızın üstüne çıkmaya çalışırız. Bu mükemmel olma çabası bizi dinlenmeden, durmadan sürekli koşmaya zorlar. Mükemmelliyetçilik gerçekten çok yorucudur ve doğru bir bakış açısı değildir. Mükemmelliyetçi kişiler hedeflerine ulaşamadığında ya da başarısız olduğunda bunu kabullenmeleri zorlaşır. Tekrar harekete geçmek için gerekli gücü kendilerinde bulamazlar ve bu üzerlerinde daha çok baskı yaratır. Şunu unutmayın, sonuca ulaşanlar mükemmelliyetçi olanlar değil, işlerini bitirebilir olanlardır. Sakin olun. Tecrübeleriniz size yavaş yavaş daha iyi olmak konusunda sizi geliştirecektir, olgunlaştıracaktır. Bu süreç içerisinde kendinizi geliştirebilmek için karar verin, uygulayın ve sonuçlarından ders alın. İşlerinizi basit tutun. Leonardo da Vinci Sofistike olmanın yolunun sadelikten geçtiğini ifade etmişti. Gerçekten sade ve basitlik her zaman için en değerli olan şeydir. Ve şunu unutmayın, zor olan şey hayatımızı basitleştirmek, sadeleştirmektir. Karmaşıklaştırmak çok kolay. Çünkü bir karmaşa içerisinde olan bir dünyada yaşıyoruz. Sonsuz fırsatların olduğu ve her şeyin saniyeler içinde değiştiği bir dünyadayız. Hayatımız için almamız gereken sayısız karar var. Bu kadar çok tercihimizin olması çoğu zaman karmaşaya ve kafa karışıklığına yol açıyor. Çeşitliliğin artması karar vermeyi zorlaştırıyor ve seçenekler denizinde boğuluyoruz adeta ve bilinçaltımız pes ediyor. Peki çözüm nedir? Çözüm sadeleşmekten geçiyor. Hayatınızla ilgili önemli bir karar alacaksanız vaktinizi her seçeneğin en basit ayrıntısına kadar listelemekle harcamayın. İşe yarayacağını düşündüğünüz bir şeyi seçin ve uygulamaya geçin. Eğer işe yaramazsa bunu bir tecrübe olarak görün ve başka bir tarafa yönelin. Ama ne olursa olsun hayatınızı sadeleştirin. Küçük ve devamlı gelişmelere odaklanmak. Henry Ford, hiçbir şey zor değildir, yeter ki küçük parçalara bölelim demişti. Hedeflerinize ulaşabilmek için uygulamanız gereken yöntem aynen bu. Küçük ama emin adımlarla ilerlemek sizi ulaşmak istediğiniz hedefe en hızlı bir şekilde götürecektir. Hedefiniz yolunda küçük adımlar atarak başlamak her zaman daha kolaydır. Bir yerden başlamak size bir ivme kazandıracak ve üst üste eklenerek çoğalacak ve hedefinize ulaştıracak. Dolayısıyla bir yerden başlayın, programlı ve karşınıza çıkabilecek problemlere karşı hazırlıklı olun. İlerleyip güçlendikçe daha büyük engelleri aşabilir hale geleceksiniz. Gelişimi takip etmek. Başarılı insanlar belirli bir zaman aralıklarıyla gelişimlerini ölçümler. Bulundukları yer neresi, ulaşmak istedikleri nerede ve bunu karşılaştırırlar. Ne yönde ağırlık vermeleri gerektiğini ya da nerede hızlanmaları gerektiğini belirlerler. Eğer ölçemiyorsanız kontrol de edemezsiniz. Eğer yanlış şeyleri kovalarsanız karşınıza çıkan olası fırsatları da kaçırırsınız. Peki doğru yaklaşım nedir? Bir numaralı hedefinizin peşinden gitmek ve sizi bu yolda ilerletecek şeylere odaklanmak. Haftalık ya da aylık gelişimlerinizi bir tablo halinde sıralayabilirsiniz. Attığınız adımları sizi ne kadar ilerlettiğini görmektir buradaki amaç. Eğer ki sizin bir programınız yoksa, gelişiminizi görmezseniz o zaman ilerlediğinizi fark etmezsiniz. Zamanınızı nasıl değerlendirdiğinizi fark etmezsiniz. Hatalarından ders almak, yani bardağın dolu tarafından bakmak. Başarılı insanların diğer bir ortak özelliği de bu. Çünkü büyümeyi sağlayan pozitif olmaktır. Hayat sizi tekrar tekrar test edecek ve karşınıza birçok engeller çıkaracak. Başarılı olmak istiyorsanız hayata karşı pozitif bir bakış açısı geliştirmelisiniz. Yaptığınız her yanlış aslında sizi geliştiriyor. Bunu unutmayın. Hatalar bize bir şeyleri öğretiyor, ders veriyor.
Ve hatalarımızdan ders aldığımızda hedefimize bir adım daha yaklaşıyoruz. Aslında yapabileceğimiz tek yanlış, yanlış yapma korkusuyla harekete geçmemek. Kendinizden şüphe etmeyin ve olumsuz düşüncelerin size engel olmasına izin vermeyin. Başarılı insanlar benzer görüşe sahip, aynı hedefe doğru odaklanmış ve destekleyici insanlarla birlikte olur. Onlarla işbirliği yaparlar. Çünkü bambaşka düşünce ve hedeflere sahip olan kişilerle beraber olmak, hedefimize ulaşmak konusunda bize engel olacaklardır. Sosyalleşmeyi tercih ettikleri insanlar, enerjileriyle bulundukları ortama bir şeyler katanlardır. İlerleyebilmek için kendilerine ilham veren kişilerle zaman geçirirler. Şunu unutmayın, sizin kim olduğunuzu beraber vakit geçirdiğiniz insanlar gösterir. Etrafınıza bakın, nasıl hedefleri var, nasıl kişiliğe sahipler. O zaman kim olduğunuzu daha yakından göreceksiniz. Yanlış insanlarla zaman geçirerek vakit kaybederseniz geleceğinizi kaybetmiş olursunuz. Bu da başarınıza engeldir. Dengeli bir hayat sürmek. Asıl amacınız mutlu bir aileye sahip olmaksa milyon dolarlarınız size bunu getiremez. Öyleyse neyi hedefliyorum ve ne için çaba sarf ediyorum? Aynı şekilde mutlu olmadığınız sürece başarılı da sayılmazsınız. Tek düze bir hayatınız olmasın. Eğer tüm enerjinizi hayatınızın sadece tek bir alanına yoğunlaştırırsanız dengenizi kaybedersiniz. Motivasyon ve odaklanmak kadar dengeli bir hayat sürmek de başarı ve mutluluk için gerekli. Evet, gerçek başarı derken neyden bahsediyoruz? Gerçek başarı bu dünyanın bize sunduğu gibi çok fazla paraya sahip olmak değil, kariyere, şan, şöhrete sahip olmak değil. Bunlara sahip olan insanlar gerçekten mutlu mu? İşte gerçek mutluluğa sahip olduğumuz zaman başarıyı o zaman yakalamış oluruz. Tüm engellere rağmen bu başarıya sahip olman dileğiyle.